Baykar'a ait bir adet Bayraktar Akıncı TİHA ve iki adet Bayraktar T B iki İHA, Silivri açıklarında meydana gelen altı virgül iki büyüklüğündeki depremin ardından koordinasyon görevi için İstanbul semalarında uçtu. yirmi üç Nisan iki bin yirmi beşte İstanbul'un Silivri açıklarında saat on iki kırk dokuzda meydana gelen altı virgül iki büyüklüğündeki depremin hemen ardından Türkiye'nin milli insansız hava araçları devreye sokuldu. Baykar tarafından üretilen bir adet Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı ve iki adet Bayraktar T B iki İHA bölgede hasar tespiti yapmak ve durumu değerlendirmek amacıyla hızla havalandı. Bu araçlar Çorlu ve Keşan'daki üslerden kalkış yaptıktan sonra İstanbul semalarında görev uçuşlarına başladı. Görev sırasında Akıncı TİHA KAYI sıfır bir çağrı koduyla, Bayraktar T B ikiler ise BAYKAR sıfır bir ve T dört altmış dört kodlarıyla uçuş gerçekleştirdi. Bu uçuşlar sivil havacılık takip sistemleri üzerinden halk tarafından da izlenebildi. Yapılan taramalarda depremin etkisiyle bölgede herhangi bir yıkım ya da acil müdahale gerektiren bir durum olmadığı raporlandı. Bu sayede yetkililer hızlı bir şekilde durum değerlendirmesi yaparak gereken tedbirleri aldı. Türkiye'nin yerli ve milli İHA'ları sadece askeri alanlarda değil, doğal afetlerde de aktif görev alıyor. Daha önce iki bin yirmi Elazığ ve iki bin yirmi beş Kahramanmaraş depremlerinde görev yapan Bayraktar T B iki İHA'lar bu süreçlerde toplamda binlerce saatlik uçuş gerçekleştirdi. Özellikle Kahramanmaraş depremlerinde sekizi hızlı haritalama poduna sahip olmak üzere toplam kırk iki adet T B iki bölgede görev aldı. Bu olay Türkiye'nin savunma sanayisinin afet anlarında ne kadar hızlı ve etkili kullanabildiğini bir kez daha ortaya koydu. İHA'lar acil durumlarda bilgi toplama ve analiz sürecini hızlandırarak yetkililere büyük kolaylık sağlıyor.